Bir başka sorudayız. Mustafa kelimesinin Arap harfli doğru yazımı, yani Osmanlıca yazımı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bakıyoruz birinci şıkta Mustafa sonda elif konmuş. Mimden sonra vav okutucusu yok. T ile yazılmış. Burada ikinci şıkta mimden sonra bir vav var. Sonda ise y var. C şıkkında yine farklı bir yazım var. D şıkkında Mustafi şeklinde arada okutucu da konmadan, E şıkkında ise T yerine T konulmuş. Bunlardan hangisi doğru? D şıkkındaki doğrudur. Mustafi şeklinde sonda elif gelmez, Y gelir. Başta mimden sonra vav gelmez. Yani bu kelimenin yazılışı Arapça olduğu için, Arapça kökenli bir kelime olduğu için bu şekildedir doğrusu. Aşağıdaki kelimelerden hangisi büyük ünlü uyumuna uymaz? Büyük ünlü uyumu veyahut da büyük sesli uyumu. Kelimenin başında, tabii bu Türkçe kelimeler için geçerli bir kaidedir. Kelimenin başında kalın ünlü, yani kalın sesli A, I, O, U gibi sesler varsa kelimenin sonraki hecelerinde de kalın ünlü gelmesi gerekir. Eğer geliyorsa büyük ünlü uyumuna uyuyor demektir kelime. Eğer kelimenin ilk hecesinde başında ince sesli varsa E, I, Ü, Ö gibi, kelimenin sonraki hecelerinde de bu şekilde ince sesli hecelerin gelmesi yine büyük ünlü uyumuna uyduğu anlamına gelir kelimenin. Eğer gelmiyorsa bu kurala uymuyor anlamındadır. Bakalım şimdi tek tek. Karanlık A ile başlamış. İkinci hecede K, Ra, Ran, şurada kafın nuni var. Karanlık. Evet, yine lık ekiyle beraber kalınla başlamış. Kalınla bitmiş. Uygun. Felaket. Evet, felakette bakıyoruz. F ile ince bir sesle başlamış. La, ket. La'yı kalın olarak düşünebiliriz. Ket de yine ince bitmiş. Burada mesela uymuyor. Sonraki örneklere bakalım. Şıklara. Sararmak. Evet, sararmak zaten Türkçe bir kelime. Bu da uygun. Kalınla başlayıp kalına bitmiş. Eğlence. İnce ile başlamış. Eyle. Yine eyle bitmiş.
İnce ile bitmiş. Kırışık, kırışık. Bu da aynı şekilde I sesiyle devam etmiş. Yani kalınla başlayıp kalınla bittiği için bu da büyük ünlü uyumuna uyuyor. Sadece burada B şıkkındaki felaket kelimesi uymuyor. Zaten felaket kelimesi de Türkçe bir kelime değildir. Arapça bir kelimedir. O yüzden uyması da gerekmiyor. Doğru cevap B şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde Farsça kelime Türkçe ek almıştır? Kelime Farsça olacak ama aldığı ek Türkçe olacak. Kitaplık. Evet, kitap Arapça bir kelimedir. Lık eki tamam Türkçe ama Farsça değil, Arapçadır. Ağırlık. Ağırlık tamamen Türkçe. Kökü de eki de o şekilde. Zeytünlük yani zeytunluk, zeytinlik. Zeytunluk olarak yazmış. Farsça değildir o da. Kurbanlık, kurban da Arapçadır. Bahtiyarlık. Evet, E şıkkındaki bahtiyar Farsça bir kelimedir. Lık eki de Türkçe olarak gelmiş. Yani aradığımız cevabın E şıkkında olduğunu, bahtiyarlık olduğunu söyleyebiliriz.